Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Özellikle depremden sonra çıkan moloz veya yıkım ürünleri yakın bir temas halinde çalışan kişiler azbeste maruz kalabilir. Azbest nelere yol açabilir? Akut evrede, yani kısa vadede alerjik olaylara, burun akıntılarına, geçmeyen öksürüklere, cilt bulgularına yol açabilir. Ama bizim için önemli olan kronik, yani uzun vadedeki etkileri, uzun vadede neler olabiliyor? Özellikle akciğer kanseri, asbestozis dediğimiz akciğer kanseri, akciğer zarının kanseri mezotelyomaya yol açabiliyor. Bundan da önemlisi özellikle çocuklarda kan hastalıkları dediğimiz lösemilere, lenfoma hastalığına yol açabiliyor. Bu nedenle bizim yapacağımız özellikle bu deprem sonrası enkazlarla çalışan kişilerin özellikle toz maskesi veya cerrahi maske kullanmaları, yakın çevrelerinde aynı şekilde hijyen ve maske kullanmaları, yakın çevrede kurulacak olan çadır veya yerleşim bölgelerine uzak mesafede bu yerleşim merkezlerinin kurulması bizim için çok önemli. Asbestozis dediğimiz hastalık ölümcül olabilir. Bu nedenle önlemleri alalım.